Aferin sana.
Merhabalar.
Evet.
Cümleten merhabalar arkadaşlar. Videomuzu başlattık. Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerimiz, uzun bir aradan sonra.
Aman ben.
Hoş geldiniz kanalıma, Yasmin Nefis Tariflere sevgili arkadaşlar. Yemek videosu atamadık ama şöyle size çiçeklerimden bir buket ben de atayım dedim. YouTube'da herkes atıyor çünkü görüyorum. Benim de evde bahçem var. Ev bahçesi bu. Hobi bahçesi arkadaşlar.
Hobi bahçesi de. El el ele.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Barış.
Bunları sürpriz olsun bir saniye. Önce bir size çiçeklerimin adını sayayım.
Pol.
Arkadaşlar bu yeni aldım.
Pet.
Şeflera çiçeğim sevgili arkadaşlar. Bu büyüyecek.
S.
Bunu yeni diktim. Bu da böyle kavuçum gibi kocaman olacak.
Pol.
O şekilde büyütmeyi düşünüyorum. Bu salon çiçeği, şeflera çiçeği. Bu da aşk kraliçesi.
Spor yazdım.
Şöyle
Aa, top yazmış.
aşk kraliçesi.
Ha spor.
Spor.
Ne bileyim sen spor.
Şunlar menekşelerim.
Spor.
Şu da arkadaşlar böğürtlen, daha doğrusu frambuaz.
Güvenlik.
Bakalım köküyle söktüm gibi, inşallah köklendiririz. Bunlar gene aşk kraliçesi. Bu nar çiçeği kırmızısı. Yani daha doğrusu kan kırmızısı. Şu da çok güzel bir pembe. Bu da fuşya.
Kahvemi içeyim.
Bu da fuşya arkadaşlar. Bu çiçeğin adı aşk kraliçesi. Diğer adı cam güzel olarak da geçiyor.
Ben şu. S. T.
Sepet yapmışsın.
Sepet.
Ah.
Bu da yaprağı güzel. Yaprağı güzelim de çok güzel oldu. Şöyle çekeyim size sevgili arkadaşlar.
Test yap. Test.
Orkidemi tekrar şeyini, toprağını değiştirdim. Orkideler canlanıyor. Vallahi kötü olmuştu. Ağaçlar büyüyor vallahi.
Test.
Şurada portakal nergizi var. Yanında küpeli var.
El el ele. Kahvemi içeyim ben.
Şunlar ağaçlar arkadaşlar.
Barış ya.
Şu da yılbaşı çiçeği. İki tane farklı farklı renk bunlar. Aloe veralar işte daha küçük büyüyor. Şöyle kahvemi de göstereyim. Kahve yaptım arkadaşlar. Ev yer <laughs> almış başını gidiyor. Daha başlamadık işlere. Böyle arkadaşlar. Ben size şu masa örtümü göstereyim. Ev yer dağınık <laughs> biraz. Şu Bim'den aldım arkadaşlar bu masa örtüsünü.
Çöpler az.
Şöyle göstereyim. Çok güzel, dertsiz kumaş. Şöyle. İşte böyle. Çiçeklerim çok güzel büyümeye başladılar. Hele bu aşk kraliçesine ben bayıldım.
Acaba mayalı suyu çok mu verdim? Şu yazık bak şey olmuş yaprağı.
Hmm.
Neyse bakalım alışır o.
Ne bir şey olmaz. Hmm.
Şu da bu sabah açtı. Bu sabah açtı vallahi. Annem de bendeydi bugün. Kahve yaptık annemle içeceğiz.
Bu gece burada yattım.
Evet.
Ya
Şöyle çiçeklerimi size tekrar şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Şimdi balkona çıkacağım.
Kuş.
Şey yapacağım. Vallahi mavi işte dışarıda. Şimdi balkona nasıl çıkacağım hiç bilmiyorum. Heh, söyle kuşum. Benim canım. Heh.
Bu kahve nerenin kahvesi?
Mavi. Ne oldu ki?
Bimin mi?
He?
Avantajdan al bir daha. Biraz kalın şeyli.
Bakarız. Bitti bitti zaten.
Ha, avantajdan al, çok güzel.
Bak bak mavişe bak bak telefonu uçacak. <laughs> Arkadaşlar maviş de dışarıda. Ya evet. Diğer kahve şeyinki daha güzel ya diğer marketlerin. Şöyle bir hemen 2 dakika balkonuma çıkayım. Şimdi şöyle. Bakın arkadaşlar ağaçlarım büyüyor. Daha doğrusu bu dutum iyice büyüdü, dut ağacım. Kocaman oldu. Bu da küpeli. Şöyle size göstereyim küpeli çiçeğimi. Şöyle bir çevirelim. Şöyle. Bakın sevgili dostlarım böyle küpeli çiçeğim. Hep tomurcuk arkadaşlar. O kadar çok tomurcuğu var ki maşallah benim çiçeğime ya. Hep tomurcuk oldu. Şimdi şöyle mayalı su verdim ben arkadaşlar. Mayalı su çiçek açtırıyor çiçeklere. Çok güzel yapıyor. Onu söyleyeyim. Sakız sardunyam da tomurcuk arkadaşlar. Sakız sardunyama bakın, tomurcuk. Sakız sardunya fuşya rengi arkadaşlar. O kadar güzel bir rengi var ki sakız sardunyasının. Şimdi ben size söyleyeyim arkadaşlar. Herhalde bu kızılcık ağacı. Ben bu ağaçlarıma hep gübre verdim sevgili dostlarım. Gübreli bu ağaçların kökü. İşte toprağı. O yüzden böyle güzel büyümeye başladı ağaçlar. Bu limon büyüyor. Bu erik. Bu Medine hurması. Bu da portakal veya mandalina. Bu da kayısı diye zannediyorum. Şurada gene erik var. Kırmızı dut, yediveren dut. Gene mandalina veya portakal büyüyor. Bu da beyaz dut. Bu da kırmızı dut arkadaşlar.
Sakız sardunyası. Bu da portakal nergisi. Bu da küpeli çiçeğim. Ay küpeli çiçeğimi çok seviyorum arkadaşlar. Her gün sabah kalkınca ben önce bunlara bir bakıyorum. Çok güzel. Üstüne gördüğünüz gibi hep tomurcuk. Şimdi gelelim çileklere. Şimdi ben size arkadaşlar çileği göstereceğim. Bakın. Bir tane çileğim kızardı arkadaşlar. Barış daha bunu görmedi. Bunu Barış'a koparacağım arkadaşlar. Ay canım benim. Şuna bakın. Toprağa değiyor. İnşallah çürümez meyvesi ya. Bu böyle. Bunlar da hep çilek arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle. Hep çilek. Çeri domatesi. Bakın arkadaşlar. Küçücüktü diktiğimde kocaman oldu çeri domates. Bu da çeri domates. Çileklerim. Şimdi kaç saksı var çileğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 saksı çileğim var. 2 saksı çerim var. Bir tane daha dikeceğim çeri. 3 saksım olacak. Bu da arkadaşlar ben bunu diktim. Kivi herhalde bu. Ya kivi ya nar ama kivi zannediyorum ben. Kivi yetiştirdim yani. Şu çileklerimi göstereyim size. Bakın çileklerimi. Bir de şuraya geçeyim göstereyim çileklerimi. Bakar mısınız? Sevgili dostlarım. Çok güzel ya. Çileklere bakın. Orada da var. Bunlar da kızaracak yakında. Balkonumda böyle arkadaşlar. Çileklerim, çeri domatesim var. 2 tane. Belki acı biber de dikerim. Sanki çiçeği var arkadaşlar. Domatesin çiçeği var tomurcuk. Şunda da var. Şu elimi çekeyim. Bakın şu ortasında tomurcuk var. Bakalım çileklerim hepsi kızarsın. Size bir tane daha video çekerim. Gösteririm size arkadaşlar. Şuna bakın çileklere. Şu çok güzel. Bir tanecik kızardı. Bunu Barış koparacak. Barış'a söylemedim. Eğer söylersem bunu hemen koparır arkadaşlar. Şimdi içeriye gireyim. Domateslere de şey soktum. Dal soktum. Oraya sardıracağım. Şimdi içeriye geçelim. Masama da böyle bir örtü aldım. Yarın BİM'e sandalye minderi geliyor arkadaşlar. Ben bu sandalyelerime minder alacağım yarın.
Aa, ata yap ata.
Öyle. Şurada
Aa, hatı buldum.
da şey var. Bak. Bu da üçüncü çeri domatesim. Bunu da dikeceğim.
Ha.
Sen bunu gördün mü anne? Bak çiçeği var.
Ay kelebek uçtu. Bak bak kelebek
Ortasına bak.
Ha evet.
uçtu.
Çiçek açmış.
Kelebek uçtu.
Çiçeği var. Dikilecek hemen.
Kelebek uçtu.
Domates. Evet.
Ben daha bunu alırken adam elime verdi, çiçeğini gördüm. Resmen daha arkadaşlar dikmeden çiçeği var.
Gel yerine otur.
Olsun. Aşk kraliçesi. <laughs> Şeflera. Havuçum valla herhalde
Ne ettin?
1 metre 10 santim falan olmuştur bu kavuçun boyu.
Bu sütlü kahve mi Yasemin?
Evet.
Fal çıkmaz değil mi?
Yok, sütünü az katmışım ya. Ay yaprağı güzelim de çok güzel. Bir de bunun pembe rengi var arkadaşlar. Onu bulursam onu da alıp dikeceğim yanına. Kırmızı böyle pembe pembe olacaklar. Birkaç tane çiçek beğendim ben. Onları da bulursam alacağım, dikeceğim salon çiçeği. Şimdi salon çiçeğine merak saldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Küpelimi şöyle size şuradan göstereyim. Böyle. İşte büyüyorlar yavaş yavaş. Oldu, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Yemek videosunda görüşürüz. Maviş. <laughs> Barış gel oğlum, şöyle kalk ben de oturayım. Barış. Oldu, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kahvemi ben de içeyim. Şöyle tekrar size göstereyim.
İç kahveni.
Burası bahçe gibi oldu valla.
Atacak mı bunu şimdi?
Hobi bahçesi arkadaşlar.
Evet, bahçe oldu.
Benim kavuçuma nazar, baksanıza nazarlık taktım filli. Ağaçlarım büyüyor valla.
Kuzuluk kavucuğu.
He, ağaçlarım büyüyor arkadaşlar. Bir de bir ay sonra bakalım tekrar çekimini yapalım. Bakalım bir ay sonra ne kadar değişmiş. Oldu, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Yemek videosunda en kısa zamanda görüşeceğiz. İşte bu aralar yoğun olduğum için yemek videomu çekemedim ama en kısa zamanda çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Dostça kalın.